Arkadaşlar merhabalar, bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz ve serimiz kaldığı yerden devam ediyor. Arkadaşlar görmüş olduğunuz bütün impostor videolarını unutun. Valla impostor nedir, nasıl olunur ve nasıl oynanılır tarzında bir video oldu. Gerçekten iki pro bir araya gelmemeliydik Tamer'le birlikte ama çok efsane bir bölüm oldu. Umarım izlerken sizler de keyif alırsınız arkadaşlar. Daha sık videoları görmek istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Dilerseniz videoya geçelim. İyi seyirler.
Çok fena öldüm orada.
Arkadaşlar gün intikam günü. Bak tertemiz. Hiç olaya girişmeyeceğim. Bak şöyle bakalım, navigasyona bir girelim. Tamam mı? Tertemiz. Bu arada Among Us sevenler video güzel bir şekilde like atıp beğeni atarsa bizleri çok mutlu eder. Tamam. Elektriği kestiyse abi, elektrikte double kill her zaman iyidir. Bak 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 Emrecan keseyim seni. Ha? Keseyim seni. Şu an değil. Elektrikteki mevzu aslında kessem şey doluyormuş ya.
Ya o zaten beş kişi aranızda birisi kesti ama kim kesti görmedik tabi.
Ne arada?
Abi!
Ahmet İz kesti.
Nerede nerede?
Aynen Ahmet
Nerede olduğunu söylesenize.
Ya elektriğin içinde elektrikli görev.
Tamer görmedin mi kanka?
Arbede vardı orada.
Ben görmedim.
Arbede vardı orada. Bir, işte birisi katil büyük ihtimalle kesti.
zaten
Ben, ben şunu söyleyeyim, pro birisi yapıyor büyük ihtimalle, elektrikleri falan kesti, kapıları kilitledi falan filan.
vardı,
Ben şunu söyleyeceğim. Benden önce Laz gitti. İkinci ben gittim elektriği açmaya. Başka kimseyi görmedim.
Çok iyi.
O kalabalıkta kim vardı?
ben İşte.
Oğlum kalabalıkken niye giriyorsunuz peki içeri?
Ya ben dedim çözüm neden çözmüyorlar diye girdim işte.
Zaten...
Ya kalabalık çok kalabalıktı yani gözükmüyordu böyle. Herkes neredeyse aynı şekilde durduğu için yazılar falan da karışıktı.
Abi sen neredeydin?
Ben abicim kafeteryadaki görevi yaptım. Sonra
Abi değil, ben de elektrikte değildim. Dayı sen neredeydin?
Ben de kafeteryadaydım ya. Üst
Biz Emrecan abiyle taş kırma görevini
yaptım.
Ama zaten şimdi Ümit bir kill var. Niye niye şey diyorsun ki ben değilim diye? Bir tane kill var.
Yo, hani elektrik, elektrikten biri ölmüş ya. Şimdi ben elektriktekileri çözmeye çalışıyorum.
Ha, tamam, anladım.
Onlardan biri katil.
Anladım.
Ben elektriğin yakınında bile değildim abi. Sağ,
Aynen
Biz, E, Em Emrecan abi yukarıda upload falan yapıyordu.
uzaktaydım yani.
Ben de şey yapıyordum. E, taş kırma görevini yapıyordum.
Emrecan
Emrecan abi dümdüz aşağı indi oradan. Ben ise kafeteryadan elektriğe doğru geldim.
E, yanımda Apollo vardı benim.
Emrecan
Apollo vardı yanımda benim.
Biz Emrecan'la bayağı birlikte gittik. Hatta o beni kesse keserdi yani. Kimse de yoktu şeye doğru giderken.
Şeydik, Yani taş kırma görevinde yanında değil miydin sen? Orada...
Öyle değil mi Emrecan?
Evet abi.
Belki ikiniz de katilsiniz.
Ya
elektrik, elektrik,
Emrecan abi beni görmeme ihtimali yok yani.
Şunu, şunu söyleyeceğim.
Elektriği açan Laz'la ben vardım. Tamam mı?
Tamam.
Dışarıdan bakan kim vardı elektriğe? Ahmet Reis sen miydin?
Ben dışarıdan sonradan geldim aynen.
Herkes- İyi de tamam.
Siz içerideydiniz sonra.
Sen nasıl görmedin keseni?
Yani çok
Aynen öyle.
Ya iç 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 olduğunuz için direkt düşüyor yani birisi içeri.
doğru bir şey oldu şimdi.
Herkes-
Oğlum hareket ediyor. Hiç mi hareket etmedi kimse?
Beyler Ahmet Reis, Tamer, Apollo, Emrecan dördü de şüpheli.
Yok.
Aa.
Abi niye bizi sen şimdi şey yapıyorsun ki?
Vallahi ben şüphelendim
Şimdi?
Elektrikteydiniz.
Elektrikte
Elektrikteydiniz.
Görmemen imkansız.
Ben geçtim.
İşte Ahmet Reis de şüpheli. Aha bak kim attı ona? Apollo'yla Tamer.
Ben attım.
Beyler Apollo'yla Tamer.
Oğlum, Ahmet Reis'in görmemesi imkansız. Onu söylemek lazım.
Ama Tamer sen ilk turda durup dururken atmazsın.
İç içe- Ne iç içesiniz nasıl?
Allah.
Ya adam ağzıyla söylüyor Ümit dışarıdan nasıl göremiyor
Hadi
Okey, okey.
ya? Neyse.
Apollo'cum ikinci katil hadi bakalım.
Yazın bir- yaz bir.
Ümit abi oyunu bilmiyor ya.
Arkadaşlar. Hakikaten Ümit'i şu an hızlı bir şekilde götürmem lazım.
Göreceğiz.
Tamam. Ümit'i bir yerde yakalarsam var ya, Ümidi seni bulacağım aslan parçası. Sen neredesin ya? Bizim ihalemizi verdi. Abi buraya da kimse gelmez mi gerçekten ya? Buraya nasıl kimse gelmiyor ya? Görevleri yapamıyorsunuz oğlum ya. Nasıl gelmiyorsunuz lan? Ben yapmış olayım. Emrecan burada. Tamam. Tertemiz abi. Şimdi kafeteryayı bir kapatalım. Niye orayı kapattım ben de bilmiyorum arkadaşlar. Arada kapatmak lazım. Kamera odasındayız. Takılıyoruz. Gayet güzel bir şekilde. Bakalım yanımıza gelen olacak mı? Tamam. Emrecan reaktöre girdi. Ben de peşine gireceğim. Arkadaşlar Emrecan'la kendimi safelemeyi düşünüyorum. Oo, oksijeni verdi. Şimdi burada biraz bekleyeceğim. Ee, çünkü uzun görev yapıyordum. Bu kadar hızlı bitme ihtimali çok düşük. Emrecan burada bir yerde yattıysa pusuya. Hasan abiyle birlikte şöyle gidelim yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Acelemiz yok. Hasan abi de beni
E, bitti abi.
Tamer ya.
Tamer abi.
Tamer Tamer arkadaşlar bilerek bekletiyor.
Yo ben de devam ediyorum.
Tamer abi. Tamer abi.
Devam ediyor.
Ne oldu ya?
Tabii tabii.
Ne oldu?
Tamer abi, abi ben size açıklama yapayım mı? O üç saniye kala Tamer abi oradaydı. Bizim gelmemizi bekledi. Tam o sırada yaptı o oksijeni. O yüzden Tamer abi diyorum. Oyun için.
Abiciğim, Ben olmasam, ben açmasam oyun zaten bitmişti.
Bizim geldiğimizi görmeseydin
Ya,
ben
basmayacaktın abi zaten.
Şunu, bir dakika şunu söyleyeyim ben. Ahmet Reis, Laz, ikiniz aşağıdaki görevi açmaya gittiniz. Yanınıza geldim. İki kere girdim çıktım. Ahmet Reis Laz'ı kesmesin diye.
Evet.
Doğru muyum?
Doğru, doğru.
Hayır.
Tamam.
Hayır.
Sizi gördükten sonra öbür tarafa ucu ucuna yetiştim. Ben açtım be. Sayemde oyunu kaybetmedik.
Şimdi e,
abi ama bizim geldiğimizi görmeseydin sen yapmayacaktın.
Dur ben bir şey söyleyeyim. Beyler, ben bir şey söyleyebilir miyim?
ya Emrecan abi senin onu görmen, görmen çok Yani senin
Son anda açtım. Ben açtım zaten.
Elektriğe kazanmak istiyordum bence Tamer.
Ben
Beyler, kart çekme yeri-
Biz gelmeseydik, biz gelmeseydik açmayacaktım ben.
İyi de son anda yetiştim. Siz gelmeniz değil. Sizden
Hayır sen oradaydın son anda yetişecek durum yok.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Çok çok kısa olmaz mı ya?
İyi de on beş saniye var zaten. on beş saniyede nasıl koşayım?
Beyler kart çekme yerindekini ben kapattım.
Atın. Okey.
Yukarıdaki Tamer sen orada
Beni Çok saçma info.
Yani sabotajdan kazanmak çok şey olmaz mı? Bir de bir şey söyleyeceğim. Bu el biri gitmiş mi?
Sayemde.
Evet, eforsuz öldürmüşler.
Bir kişi daha ölmüş yani.
Sayemde kazan- Kazanacağız yani.
Evet.
Bu kadar olmaz.
Tamer sen katilsin.
Tamam ben atın beni. Okey bak, bu yanlış.
Bak sen, sen oradakini durdurmadın biri gelir mi diye ben gelip durdurdum orada.
Oğlum ben dur.
Yalnız
Oha! Ben durdurdum.
Ben durdurdum.
Ben açtım.
eforsuzu reportlamadınız değil mi?
Oğlum şunun kaydını atacağım ben size.
Şeye bastınız.
Oha!
Şifre kaç? Şifreyi söyleyin.
Emrecan sen ölüyü mü reportladın?
O zaman şifreyi söyleyin. İkiniz de durdurduysanız. Kaç yazıyordu orada?
doksan yedi sıfır
Abi üç, üç yazıyordu.
doksan yedi sıfır otuz dokuz.
Ben benim da var. Ancak durdurup bakabilirim.
Vallahi ben hatırlamıyorum.
Tamer ben karttakini de ben durdurdum. Sonra Ahmet Reis'le Laz geldi. Üçümüz de diğer tarafa gittik. Sen orada öyle duruyordun. Sonra ben oradakini de zar zor durdurdum.
Ucu ucuna bak.
Ya Tamer sen uzun zamandan beri orada duruyormuşsun
Belki de impostordu.
Ben ben şunu söyleyeceğim.
gibiydi ya. Emre.
İyi de
Emre uzaktan oraya doğru geldik.
Abi.
Bayağı uzun zamandan beri duruyor gibi değil miydi?
Aynen bak ben olayı söyleyeyim mi Ali abi? Aynen.
çok yanlış info veriyorsun.
Bak Tamer abi uzun zamandır orada duruyor gibiydi. Bizim geldiğimizi görünce o oksijen görevi yaptı.
Tamer ilk defa bir win alamadı.
Eğer bizim geldiğimizi görmeseydi o görevi yapmayacaktı.
Tamer ilk defa bir win alamadı.
O görevi yapmayacaktı.
Ben ben açtım ya. Size gösteririm de.
Tamer bir de seni atalım ya.
Çok saçma.
Abi Tamer abi açtı
Bu kadar da pro
Tamam atın atın okey.
zaten doğru. Tamer abi açtı, ona bir şey demiyorum.
Ben açtım.
Tamer abi açtı ama biz ama anlatamam ki bunu ya.
Arkadaşlar evet. Tamer'i şu an kurtardık.
Keşke açmasaydım da
Öyle bir şey yok.
Şu an Tamer'i kurtardık.
kaybetseydik.
Ya ben senin
Oha!
Acil double kill almamız lazım.
Sen katilsin.
Bak acil double kill almamız lazım.
Ama Tamer abi de böyle kötü hatalar yapmaz bilmiyorum ki.
Tamer'le oynayacağım o yüzden. Şimdi şu elektrik kapıyı bir kapattık. Emrecan burada. Benden şüpheleniyor. Emrecan gezme peşimde. Tamam, ışıkları açtı. Çok güzel. Ben şurada görevi yapmaya devam edeyim.
Selamun aleyküm.
<laughs> Arkadaşlar bu numarayı çok sevdim. Şu an bu numarayı çok sevdim.
Ben hayatımda böyle bir şey görmedim.
Bak. <laughs> Bu numarayı çok sevdim. Bir dakika, kameralar açık. <laughs> Aha.
Evet beyler.
Emrecan ölmüş lan.
Emrecan ölmüş. Hasan abi ikimiz de elektrik odasına gittik. Sen devam yürüdün ya.
Evet evet evet.
Ben yukarı çıktım. Orada Emrecan ventin yanında ölü bir şekilde yatıyordu.
Dur. Neredeydi ölüsü?
Neredeydi?
Tam ventin yanında abi, üst tarafta.
Hayır.
Kafeterya bölümünde mi?
Yok, elektriğin içinde vent, ya elektrikte bir tane vent var dayı. Oradaki ventin yanında yatıyordu.
He.
Ha, şimdi benim karşımda en son rapor verilirken Tamer geldi. Ama ben e, elektriğin orada sol taraftan devam ediyordum.
Ben kameradan geldim.
Yani
Emrecan gülerek ben niye böyle bir şey gördüm dedi. Biraz herhalde bir ya bak çok pro oynayan biri böyle sürekli elektrikler kesiliyor, O iki veriliyor, şu veriliyor.
Abi, bakın. Bakın Laz, Laz değil, Ali, Ali değil.
Aynen.
Abi şey yanımızda Ahmet Reis de taraftan indi.
Evet. Birlikteydik.
Beraber
Ahmet Reis de Sesegel de değil. Apollo ve Tamer ilk baştan belli diyorum ya.
Abi nasıl ama neye istinaden şey yapıyorsun ki?
Ben de çok
Apollo'cum içimden geliyor.
Ya içinden geliyor da abi oyunun başındayız. Apollo Tamer, Apollo Tamer.
Gözlerin seni ele veriyor.
Apollo içimden geliyor Apollo'cum.
Vallahi asabilirsin.
Selim abi nasıl gülüyor şu an var ya.
İstiyorsan karşılıklı birbirimize oylayalım Ümit'ciğim.
Vallahi şimdi ben ben sadece Ümit'i safe'leyebiliyorum adam gibi. Çünkü
Ya bence
Evet.
yan yana gezdik ettik.
Tamer'i bir asalım.
Ben
Tamer'i bir asalım, bir, bir katil yalnız kalsın.
Okey. Beni asın.
Yok neyse hadi aç ya. Böyle çok aman olsun.
Benim kay yok. Oğlum acıdım acıma değil lan.
Kim oynatacağım?
bu arada beyler, bu arada beyler bir şey söyleyeceğim.
Ne demek acıdım ya? İnsafa geldi.
Bak.
Bunu samimi söylüyorum.
Evet abi.
Bu yaptığımız videolarda hiç görev yapasım gelmiyor. Abi bütün görevleri ben bitireli var ya neredeyse altı yedi dakika oldu yani.
Abi ben hepsini yaptım.
Ve boş boş geziyorum.
Ben de bitirdim bu.
Bu sefer de impostormuşum gibi görünüyorum.
Bak tam bir tam, tam bir Tamer
Boş gezdiğim için.
Kimin görev yapmadığını söylüyorum biliyor musun?
kili. Elektrikten aldı, kameraya gitti.
Vallahi ben öldürmedim. <laughs> Oğlum
Şey
Hadi bakalım.
yemin ettireceğim bana la.
olabilir mi? Mesela oradan
Ben
Yemin yok, hayır yemin yok.
ventten öldürmüş olsa ventten sol taraftan ventten bir yerden çıksa Medbay'ın oradan mı çıkıyor?
Aynen.
Hayır.
Kamera odasına çıkıyor abi.
Oradan tekrar oraya o...
Kameradan da çıkabilir, Medbay'den de, ikisinden de.
Aa, kameranın oradan. Ama birisi çok fazla kameradaydı ama biraz önce.
Apollo sen ne yapıyorsun?
Ama Hasan abi şöyle ki bak bir dakika şöyle ki sen Ümit'i safe'liyorsun.
Ben kamera kamerada ben vardım. Ben sadece Laz, Laz ve Laz Fatih Bey ve Ahmet Reis'in olmadığına eminim. Sağ taraftaydım.
Ya Tamer'le Apollo ya. Ben yüzde doksan dokuz eminim.
Abi neye istinaden yani
Ama tam öylesine öylesine bir dedim bakalım hadi.
Ben Ümidi ben değilim. Muhtemelen sensin. Hep söylüyorum ama.
Ben
Bak
sürekli evet
skip
yine asılmadı ya.
suçlama.
Apollo lan çıldıracağım.
Aslında abicim hiç fark etmez.
<laughs> Arkadaşlar
ben skip verdim çünkü
Ümit sen niye sen
acil double kill.
emin değilim, görmedim yani.
niye Tamer'in bu kadar Ümit sen Tamer'in bu kadar asılmasını niye istiyorsun ki onu anlamadım.
Hah. Konuş Laz ya.
Ümit, Ümidi
At şöyle ya.
Şey
Arkadaşlar.
keserken Ümidi seni
olayından belli katil o ya. Şey olayından belli.
Bak.
keserken yakalayacağım bak, bu dediğimi unutma.
Beyler bak Tamer ve Apollo'ya çok, çok beraberdik.
Bence bence sen olabilirsin Ümit ya.
Ahmet Reis, sen ben falan.
Neyse.
Bir double şart. Bir double şart. Hasan abi burada bak. Aşağıdan aşağıdan geliyor. Ahmet Reis burada. Ümit gitti. Tamam. Tamer kamerada. Şu an kill alınmadı arkadaşlar. Elektrikte bir şey var mı? Hatta biraz böyle güven kazanırsak bence bu iş oldu gibi.
Ben de bizim öbür ekiple biraz dolaşmam gerekiyor. Bunlar büyük ihtimalle şu an üçlü geziyor. Ben de yanlarında bir takılayım. Abi acil sabotaj falan. Bir şeyler yapalım. Reaktör vereyim. Bunlar nerede bu arada ya? Tamam şimdi gidiyor. Ah yolda birini bir yakalasam. Laz görür mü acaba? Arkadaşlar kesmekle kesmemek arasında kaldım şu an. Ahmet Reis, Tamer, Ümidi. Şu an çok ortada kaldı her şey yalnız. Aha odayı kapattı. Çok güzel. İçeride kimse kaldı mı? Bu nasıl bir oyun ya? Oksijeni verelim abi. Ben Hasan abi kesmeyeceğim. Hasan abi kesersem şu an çok sıkıntı yaşayabiliriz. O yüzden görev yerine doğru ilerliyoruz. Hatta admin kısmına gideceğim önce. Tamam, Ahmet Reis burada. İyi ki kesmemişim. Kesseydim bu arada arkadaşlar belli olacaktı. Ama bu nasıl ya?
Görevleri yapın hadi ya.
Böyle de olmaz ki ya. Ver abi şu şeyi. Burayı başka türlü kesemeyiz. Arkadaşlar en zor impostor oyunu ya. Herkes iç içe dolaşıyor. Bu kadar olmaz yani. Kapat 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 kapat. Tamer çok iyisin. Çok iyisin. Kapattım orayı.
Abi şöyle.
Ne oluyor ya?
Aa!
Ahmet Reis ölmüş. Reportu veren adam öldü. Gördüydü. Yapma be.
Ama bir şey söyleyeceğim. Rapora basmış abi.
Buga mı girdi oyun gene?
Konuşma hakkı var.
Tam rapora basarken ölmüş. Sende de olduydu ya.
Abi buga girdi elle.
Ya.
Hadi be hakikaten.
Olamaz be.
Of be. Kesin infom vardı ya.
Şunu söyleyeceğim.
Konuşma konuşma. Kapat kapat.
Ben, bence konuşsun.
Oğlum ölmüşsün, nasıl kesin infon var?
Yok ya. Ölmüş adam konuşamaz.
Yok abi konuşamaz, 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 konuşamaz.
Hani hayır.
Kesin bu arada şey olduğundan emin miyiz?
Ben, ben konuşmasından yanayım.
Yani öldü mü düştü mü?
Basarken öldüm.
Nasıl oldu?
Öldüm öldüm. Basarken öldüm.
Ben
Biri öldürdü
Ha
kesinlikle
değil mi?
sen ne basarken
Double kill yapıldı o zaman.
Attım, birisi bunu kesti.
öldün?
Bir de ben,
Laz da ölmüş.
La, Laz'ın ölüsü neredeydi
Oo evet.
Ümidi çok şaşırıyorum bakıyorum
onu söylesinler bari.
Ben anlamadım Ümit senin bu kadar tepki vermen
her şeye.
Ben bir dakika, kimler yaşıyor?
hakikaten.
Dayı, Hasan abi, biz
Yalnız beyler ben bir şey söyleyeceğim. Bir ara herkes hep
Evet.
Tamam.
beraber geziyordu. Bu kadar adam ne ara öldü ya?
Yani
Hasan abi.
O da ilginç yani.
Hasan abi bak oyun durmadan önce yine sen, dayı, ben birbirimize yakın geziyorduk.
Hı.
Tamer'le Apollo'yu hiç görmedim.
ama Ümit öyle bir şey söylüyorsun ki bak kardeşim böyle algı yapılmaz.
Ümit.
Biz hep beraber şeydeydik zaten.
Tamam. Algı değil.
Kameranın odasının oradaydık.
Algı değil. Ben Hasan, Hasan abiyle Fatih dayı'yı çok gördüm.
Ben Hasan abiyle şey, hatta oksijen görevi verildiğinde birlikte aşağıdan koştuk. Sonra admin odasına geldi, beni gördü.
Ya ben, ben şöyle demek istiyorum Hasan abiyle Fatih dayı'ya. İki katil de yaşıyor. Birini asmamız lazım.
Şöyle yapalım mı? Şöyle yapalım mı?
Yoksa oyun bitiyor.
Aramızda oylayalım. Ben Ahmet Reis'in konuşmasından yanayım.
Ben de yani sıkıntı yok.
E tamam da adam ölmüş, kendini öldüreni mi söyleyecek?
İki.
Ama abi Ümit de o kadar çok şey yapıyor ki ben anlamadım.
Ümit.
Oyunun başından beri bizi suçluyorsun yani.
Haksızlık var burada çünkü kesinlikle.
O zaman bir dakika.
Ümit.
Şimdi Ahmet Reis kendini öldüreni biliyor. Eğer kendini öldüreni değil de o bahsettiği kesin info başka bir şeyse onu söyleyecekse konuşsun.
Ha ben katil asmıyorum ya.
O da biraz yani konuşsun abi.
benim
Anladınız mı?
Ne? Bir dakika ne dedi?
Şimdi
Hasan abi.
Ben katilim abi.
Ahmet Reis öldü ama rapora da bastı ya.
Abi,
Kendini öldüreni söylemeyecekse, farklı bir kesin infosu varsa onu söyleyebilir bence diyorum.
Hasan abi.
Söylesin.
Ümit a- ay Hasan abi ikisi de aynı kişiye çıkıyor ama iki infoda.
Ha, o zaman bir şey
Yok.
Abi.
diyemeyeceğim ben abi.
hadi birini asmamız lazım.
Skip verelim de kazansın.
Kesin Ümidi ya.
Yani bu
Ümidi dost.
Tamam ya o skip verdim.
kadar algının üstüne ben Ümit'e verdim.
Tamam Apollo Tamer verin bir de kazanın hadi. Aa.
Ay, yine düşmedin ha.
Ya ay Hasan abi deseydiniz ben de Tamer'e verirdim ya. Bitti oyun.
Arkadaşlar <laughs> Ümit'i kesmek istiyorum.
Biter tabii kesersen şimdi.
Hemen sabotaj, hemen sabotaj.
Ya Tamer vallahi var ya.
Böyle bir bölüm yok ya. Böyle bir bölüm olamaz ya.
Oğlum ben adam kesmedim diyorum. Nasıl beni suçluyorsun?
Ümit madem öyle niye ondan eminsin? Niye ona vermiyorsun Tamer'e? Ben de senden bir acayip.
Dayı, dayı oy verdiğini bilmiyordum.
Ümit bir gelsene Ümit, bir şey yapacağım. Gel.
Apollo öldür hadi. Ha vente girdi. Öldür hadi rahatla. Apollo'yla Tamer. Ya ama bu kadar şey asmamazlık olmaz ya. Biraz da risk alacaksın bu oyunda.
Ama kardeşim son sözlerini duymak istiyorum.
Böyle olmaz.
Sakın oksijenden
Tamam
Apollo
gitme bir dakika.
Apollo
abi beni nasıl öldürdün la abi oyunu la?
Ne olacak çalacak?
Apollo değil.
Hadi bakayım.
Mazlumlu Tamer'le Apollo.
Oğlum ben hiç kimseyi kesmedim. Görevi de en son ben açtım. Sayemde devam etti oyun.
Tamer.
Tamer nasıl ilk
Şeyi
Ya sanki devam
turdan belli?
nerede kestim biliyor musun? Ahmet'i tam tuşa bastığı an yakaladım bak.
Kes.
Dedim kesin yakaladı.
Ya bak şöyle oldu.
Kesin yakaladı.
Ee,
Apollo abi beni
Ya bak aramızda
elektriğe Fatih dayı ile beraber girdim ben.
nasıl öldürdün abi Apollo abi?
<laughs>
Hayır bak, aramızda bazı kişiler var. Onları kimse asmaya kıyamıyor. Mesela beni, Emrecan'ı rahatça hemen hep birlikte hoba herkes oy atıyor.
Nasıl ya Ümit? Baştan beri sen beni suçladın.
Ama sana, bak sana, bak sana,
Seni kıymamış hali bu mu? <laughs>
Ben...
Tamer'e, Tamer'e böyle üç dört kişiye kimse oy atmaya kıyamıyor.
Tamam.
Ümit
Atlattım.
Bu arada
Bak şunu söyleyeceğim.
atıyoruz ama siz vermiyorsunuz bu sefer de.
Yok yok.
Tamer zaten o.
Tamer'cim eline sağlık. Ben böyle oyun oynamadım yani. Bak çok değişik bir oyun oldu.
Ben ama şunu, şunu söyleyeceğim ben. Hiç kill almadım. Tamam mı?
İlk turdan belli
Ve
Teşekkür ederim.
Tamer ve şey.
Arkadaşlar çok efsane bir bölümü daha geride bıraktık. Umarım izlerken sizler de keyif almışsınızdır.
Tamer'le birlikte efsane bir video oldu. Ümidi'yi de deyim yerindeyse biraz çıldırttık yani. Ümidi seninle uğraşacağım. Seninle yarım kalmış bir hesabım var. Biliyorsunuz bir vent olayı vardı. Onu da neyse sağ üst karttaki oynatma listelerinden bir önceki videolarıma da göz atabilirsiniz. İzlerken keyif aldığınızı umuyorum. O yüzden like istiyorum sizden. Kanalıma da abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.